Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD oynuyoruz. Merhabalar arkadaşlar. Yeni kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PK XD oynayacağız. Ve arkadaşlar yeni kanalımın adı Esma'nın Melodileri ve Oyun Dünyası olarak. Şimdi ilk videom olarak piyano çalmıştım. O da Golden Drames gibi bir şarkıydı. Açıklamasını da yazdım. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi ben size ilk önce PK XD'deki hayvanlarımı göstereceğim. İlk hayvanım bu arkadaşlar. Böyle uçabilen bir unicornumuz var. <laughs> Sonra da şurada böyle en çok sevilen hayvan olarak bilinen neşeli ayıcığımız var. Başka bunun birliği var, huysuzu var. Sonra bir sürü doğası var, paylaşımcısı var. Öyle şeyleri var. Bu da böyle su tavşanı. Sonra da burada da böyle bir partici doğanımız var arkadaşlar. Hayvanlarımızı orada üstte de hayvanlar vardı. Onları göstermeyeceğim. Onlar binek değildi. Şimdi o zaman hemen şöyle devam ediyoruz. Şöyle hemen çıkalım. Bugün PK XD'deki oyunları oynayacağız. O zaman hemen hangi oyundan başlasak? Şu oyunu oynayalım bakalım. Ben bu oyunu biliyorum. Biraz zor bir oyun. İnsanı çok gıcık eden bir oyun. Ah, öldüm. Galiba haklarım var, evet. Öleceğim, öleceğim. Tamam. Yani basmalarını ayarlamak zor.
Islık sesi var. Müzik çalıyor. Oha, bak buldum. Arkadaşlar öyle bir yerde öldüm ki. Neyse. 100 lira kazandık. Durun bir saniye, bir şeye bakabilir miyim? Ben şuradan kuşumun rengini değiştirebiliyorum. Kuşumun rengini pembe yapacağım. Ama oynamama şimdilik gerek yok. O zaman hemen şu araba oyununa geçelim. Ben bunu oynamıştım. O yüzden 2 hakkım kaldı. Ama ben gene de oynayayım. Bu oyunu herhalde biliyorsunuzdur. Turuncu, mor, mavi gibi şeylerden kaçmaya çalışacağız. Ay bunlardan değil ama. Arabalara değmeyeceğiz yani. Çünkü bazı arabalar bizi kovalıyor. Ama onlar bundan değil. İşte bak bu turunculu. Turunculu beni yakalayacak. Ve öldürdü beni. Bu da böyle bu oyun. Şimdi şöyle araba yarışına girelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar aranızda başka kanalı olan var mı? <laughs> Canım şu an sormak <laughs> istiyor. Neyse. Kesinlikle birinci olamam ama deneyeceğim. Oha. Burada zıplayabiliyormuşum ha. Allah. Bastır bastır bastır. Of. Ya keşke bu motoru seçmesem miydim ya. Abo düştü. <laughs> Düştüm arkadaşlar. Öyle bir düştüm ki. Hadi ya ilerlesene. Kutuları hep devirmişler. Ay yapışkan. Of, kesinlikle bunda birinci olmam %100 imkansız da neyse. Şanslarımı de. Keşke roket çıksa ya. Roket çok seviyorum.
Of. Arabam o kadar <laughs> yavaş. Kesin 10. 11. 12. olmuş. Bakalım kaçıncı olmuş. 10. olmuşum dedim, 10. 11. falan olurum diye. Arkadaşlar bu arada oyunda adım Minnoş Kız ama adımı değiştireceğim. Benim eski bir YouTube kanalımda adım Minnoş Kız olduğu için adını öyle koymuştum. Evet, eskiden neyse ben şimdi size anlatayım uzun. Şimdi parkur oyununu oynayacağız. Hemen şu arabamızla gidelim. Ay <laughs> gidelim. Sonra da balık tutarız. Sonra da bilmiyorum. Bu parkur oyunu da artık herkes biliyordur yani. Çok kişi artık yani. Brawl Stars videoları da çekeceğim arkadaşlar bu arada. Ama yani pek çekmem yani Brawl Stars. Çünkü ben artık pek Brawl Stars sevmiyorum yani. Brawl Stars seven artık pek çocuk değilim ya. Ay ya bu ne? Niye takıldım ben? Of. Of. Suya düşmeden nefret ediyorum ya. Suya düşünce çok yavaşlıyoruz. Böyle gidince de hızlanıyoruz. Hızlanmak zor oluyor. Kolayı zor oluyor. Yani tam tersi.
10. olmuşumdur düşünüyorum. Ama kesin olmuşum. Kim? Bak 10. olmuşum. <laughs> Yemin ederim doğru bildim. Durun. Ya da durun neyse. Onu oynamayalım. O oyun çok kötü. Şimdi şu balık oyununu oynayalım. Şurayı temizleyelim ya, bir yardımcı olun. Temizleyemiyor muyum? Evet. Şurada şöyle balık tutalım bari. Yarış başlıyor arkadaşlar. Ben bunu pek oynayamıyorum da neyse. Şu balığı tutmaya çalışacağız. Of, balık tutmak çok zor. Hadi. Hadi bir Japon balığı tutalım. Geliyor. Hadi hadi artık gel. Hadi artık yeter artık. Balık hadi artık gel ortaya. İnşallah balık kaçmaz. Hadi. Gelemedin ya. Şu an çok zorlanıyorum balık çekmek. Balık kaçtı arkadaşlar. Tutamadık. Neyse. Gelin arkadaşlar size şu kötülerin dedikleri. Bunlar kötü. Beni yediğini sanıyor ama yanılıyor. Amacıma ulaştım. PK istiyor, sular altında bıraktım. Ha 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 diyor bu kırmızı adamımız. Şimdi bunu okuyalım. Başım neredeyim böyle diyor bu şeyden. Bunlar kötü. Şimdi Sky'ı okuyalım bakalım. Su altında da canlılar mı varmış? Balıklardan bahsetmiştin değil mi? Japon balığı, tatlı su çipurası, ya konuşamadım. Çipurası, pirana ve iri ağızlı kara gevrek. Su altında tüm canlıları tanımak istiyorum. Sky da her şeyi tanımak istiyor. Bu da bilim insanı.
Harika değil mi? Ben de denizlerde yaşayan türler hakkında daha fazla şey öğrenmek istiyorum. Bu sefer bambaşka bir balık tutmaya ne dersin? Sadece en yetenekli balıkçıların yakalayabildiği bir tür duyum diyor. Bu da bilim insanımız da böyle diyor. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi de her zaman burada gördüğünüz gibi bu portala bakan bir adam var. Bu adam da böyle PK XD'ye benzeyen başka bir gibi geliyor. Allah, bağlantı kesin. Arkadaşlar, yani o oyunu ben bir kere oynamıştım. Güzeldi. Sonra sildim, sıkıldım, sonra sildim. Yani oynamanızı bir kere oynamanızı tavsiye ederim. Onu da size söyleyeyim. Şimdi galiba başka yapacak bir şeyimiz yok. O zaman videoyu burada kapatalım. Evet arkadaşlar, bu ikinci videom oldu. Umarım kanalımı beğenmişsinizdir. Kanalıma lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.